İsim, müsemma ve tesmiye terimlerinin manasının izahı hakkında. İsim ve müsemmadan bahsedenler çoğalmış. Ayrı ayrı yollar tutulmuş ve fırkalardan çoğu haktan sapmıştır. Kimi ismin müsemmanın aynı olduğunu fakat tesmiyede ayrıldığını söylerken kimi de ismin tesmiyenin aynı olup müsemmadan ayrıldığını ileri sürmektedir. Cedel ve kelam kolunda maharetiyle tanınmış olan bir üçüncüsü de şöyle diyor. İsim müsemmanın kendisi olabilir. Allahü Teala hakkında o zat ve mevcuttur dememiz gibi. Müsemmadan başka da olabilir. O yaradan ve rızık verendir. Sözümüz gibi. Bu yaradan ve rızık veren isimleri yaratma ve rızıklandırmaya delalet etmektedirler ki bunlar müsemmadan ayrıdır. Bazen de isim müsemmanın ne kendisi ne de başkası olur. Mesela o alim ve kadirdir dediğimiz vakit bunlar ilim ve kudrete delalet ederler ki sıfatullah zatın ne aynı ne de gayrıdır. Fırkalar arasında baş gösteren bu ihtilafın menşei ikidir. İsmin kendisini tesmiye midir, değil midir? İsmin kendisi müsemma mıdır, değil midir? Gerçek şu ki isim tesmiye de değildir, müsemma da değildir. Bu üç kelime mütearifi olmayıp bilakis birbirine zıttır. Bu hususu meydana koymak için bu üç lafızdan her birinin manasını münferit olarak izah etmemiz gerekmektedir ki ancak bunu mütegabi, şu bunun aynı veya gayrıdır demek mümkün olacaktır. Hakikatleri meydana çıkarma yolu ve metodu işte budur. Bu yoldan ayrılan başarı kaydetme imkanını aslen yitirmiş demektir. Tasdiki her ilmin tasdik veya tekzibe mevzu olabilecek vasıfta olan her hususu kastediyorum. Lafzı mevsuf, sıfat ve sıfatın mevsufa nispeti gibi üç unsurdan meydana gelen bir kaziye olduğunda şüphe yoktur. Birinci merhalede tarif ve hakikatini tasavvur etmek yolu ile yalnız mevsufu tanımış, sonra tarif ve hakikatini tasavvur etme yolu ile yalnız mevsufu tanımış, sonra tarif ve hakikatini tasavvur etmek suretiyle yalnız sıfatı tanımış ve sonra da sıfatın mevsufa olan nispetinin mevcut veya menfi olduğunu göz önüne almış olmak gerekir. Şöyle ki, mülkün kadim veya hadis olduğunu bilmek isteyen bir insan önce mülk lafzının manasını, sonra kadim ve hadisin manasını bilmeli ve ancak bundan sonra mülk için iki vasıftan birini tespit etme cihetine düşmelidir. Bu yüzdendir ki ismin manasını ayrı olarak bilmek, müsemmanın manasını ayrı olarak bilmek, tesmiyenin manasını ayrı olarak bilmek, ayniyet, hüviyete, gayriyet terimlerini ayrı ayrı mütalaa ederek manalarını bilmek gerekiyor. Bu sayede ancak neyin neyin aynı veya gayrı olduğunu tasavvur etmek mümkündür.
İsmin tarif ve hakikatinin izahı hakkında deriz ki, eşyanın asılda vücutu, zihinlerde vücutu ve dillerde vücutu vardır. Gerçek ve hakiki olan vücut, asıldaki vücuttur. Zihinlerdeki vücutu ise ilmi ve şekli, lisanlardaki vücutu da lafzi ve istidatlıdır. Mesela semanın, göğün aslında ve zatında bir vücutu vardır. Zihinlerimizde ve gönüllerimizde de bir vücutu vardır. Çünkü semanın şekli gözlerimizde ve dolayısıyla hayalimizde iz bırakmış bulunmaktadır. Semanın yok olduğunu, vücuttan kalktığını farz edelim. Onun şekli hayalimizde devamlı olarak yaşayacaktır. İlim diye tabir ettiğimiz şey işte bu suret ve bu şekildir. O halde ilim malumun bir örneğidir. Maluma benzeyen ve ona muvazi olan bir örnek. Ve o aynada görünen şekil ve suret gibidir. Bu suret dışı ve mukabil suretin münasılı ve benzeridir ve malumun zihninde meydana gelen örneğinden ibarettir. Semanın dildeki varlığına gelince, bu varlık bir takım seslerden mürekkep bir lafızdan ibarettir. Bu sesler dört parçaya ayrılarak birincisi sin, ikincisi mim, üçüncüsü elif ve dördüncüsü hemze tabir edilmiştir. Şimdi sema sözümüz zihindeki semanın bir delili ve zihindeki sema da asıldaki semaya mutabık olan bir surettir. Asıldaki vücut olmasa şekil ve suretlerin zihinlerde meydana gelmesine, zihinlerde suret meydana gelmese, insanın o sureti duymasına ve insan o sureti duymamış olsa onu lisanla tabir etmesine imkan yoktur. Belki akli yetersizlikleri olanlar bunları birbirinden ayırt edemeyecekler. Ne var ki bu vücutların birbirinden farklı oldukları, her birinin kendisine mahsus bir takım özellikleri bulunduğu bir gerçektir. Mesela insan, asıldaki vücutu itibariyle uyuyan, uyanan, yaşayan, ölen, gezen, oturan bir varlıktır. Zihinlerdeki vücutu itibariyle de müpteda yani özne, haber yani yüklem, am genel olarak, has, özel, cüzi, külli, gazi gibi şeylerdir. Dillerdeki vücutu itibariyle ise Arap, Acem, Türk, Zenci, çok harfli, az harfli, isim, fiil, harf ve benzeri şeylerdir ki bu vücut zamana ve her ülkenin örf ve adetlerine göre değişir.
Fakat asıldaki ve zihindeki vücut ne zamana nispetten ne de milletlere göre zinhar değişmez. Asıldaki ve zihindeki vücutu şimdilik bir tarafa bırakarak yalnız lafzi olan vücutu göz önünde tut. Çünkü maksadımız bununla ilgilidir. Lafızlar eşyanın ayanına, zat ve asıllarına delalet etmek üzere insan iradesinin özel surete vaz ettiği alfabetik harflerden ibarettir. Bu lafızlar vazı evvel ve vazı sani olarak kısımlara ayrılırlar. Mesela gök, ağaç, insan ve benzeri lafızlar vazı evveldir. İsim, fiil, harf, emir, nehi, muzari gibi lafızlar vazı sanidir. Buna vazı sani dememizin sebebi şudur. Eşyaya delalet etmek üzere vaz edilen lafızlar şöyle kısımlandırılıyor. Lafız kendisinde değil gayrisinde manaya delalet ederse o harftir. Kendisinde manaya delalet eden lafız da iki kısma ayrılır. Manasını zamanla alakası olan lafız, buna fiil denir. Vurdu ve vurur gibi. Manasının zamanla alakası olmayan lafız, buna isim denir. Gök ve yer gibi. Lafızlar önce zat ve asıllara delalet etmek üzere vaz edildi ve buna müteakip isim, fiil, harf istilahları lafızların kısımlarına delalet edici olarak vaz edildiler. Çünkü lafızların kendileri vaz edildikten sonra zatları ve asılları itibariyle birer mevcut oldular ve şekilleri zihinlerde terezzüm edince lisan hareketleri ile gösterilmeye hak kazandılar. Bu cihetle lafızların varının taattüt ettiği tazavvur ediliyor. Şöyle ki bir isim birkaç kısıma ayrılır ve her kısıma ayrı bir isim verilirse bu durumda o isim üçüncü derecede olmuş olur. Nitekim ismi marife ve nekire olarak ikiye ayırmaktayız ve bundan maksat bir ismin vazı-sani durumunda olduğunu sana anlatmaktır. Şayet bize ismin tarifi nedir diye sorulursa isim müfret yani tek manaya delalet etmek üzere vaz edilen lafızdır diyebilir ve aynı zamanda bu tarife ismi fiil ve harften ayırt edecek bir kayıt da ekleyebiliriz. Fakat bizim buradaki maksadımız isim için tarif beyan etmek değildir. Sadece isimden onun üçüncü derecedeki manasını murat olunduğunu belirtmek istemekteyiz ki bu ismin asılda ve zihindeki vücuttaki değil, sadece lisandaki vücutudur.
Eğer ismin manaya delalet etmek üzere vaz edilen lafız olduğunu anladınsa artık bilmelisin ki mana ifade eden her mevzuun bir vazi ve bir vaazı ve bir de mevzuneliği vardır. Mevzuneliği müsemma, vaazın kendisine müsemmi ve vaazı tesmiyeye denir. Mesela filan çocuğuna ad koydu dediğimiz vakit çocuğuna delalet eden bir lafız vaz etmiş olmaktadır ve onun bu vaz etme hareketine tesmiye adı verilir. Bazen de tesmiye lafzı vaz edilen ismi anma manasında istimal edilir. Mesela adı Ahmet olan bir şahsa bir başkasının ey Ahmet diye seslenmesi gibi onun bu çağırmasında da ad verme yani tesmiye denir. O halde tesmiye lafzı ad vermek ile adını anmak arasında müşterektir. Gerçi tesmiyenin ad verme manasındaki istimali adını anma manasındaki istimalinden daha uygun ve elyak ise de iki husus arasında müşterek olduğu inkar edilemez. İsim, tesmiye ve müsemma lafızlarını hareket, tahrik, müteharik ve muharik lafızlarının mecrasında mütalaa etmek mümkündür. Bunlar ise muhtelif manalara delalet eden dört ayrı isimdir. Hareket bir yerden bir yere taşınmaya delalet eder. Tahrik ise bu hareketi meydana getirmeye, muharik hareketin failine, taharruk de bir failden sadır olmakla beraber kendisinde hareket bulunan şeye delalet etmektedir. Müteharik kendisinde hareket bulunan mahale delalet edip faile delalet etmez. Bu lafızların mefhumları anlaşıldığı ise artık bunlar hakkında onların birbirinin aynı veya gayrı olduğunu söylemenin caiz olup olmadığı düşünülsün. Mevzu ihata edilebilmek için gayriyet ve hüviyetin manasını iyice idrak etmek gerekir.